Emir, Aydan'ın sadakatinden etkilenerek ona reddedemeyeceği tehlikeli bir ortaklık teklif eder. Aydan ile Çido gizemli ve tehlikeli bir yolculuğa çıkarken kuaför salonu Emir'in yeraltı imparatorluğunun yeni merkezi haline gelir. Aydan bir yandan dostlarını ve kızı Sezen'i bu karanlık dünyadan korumaya çalışır, diğer yandan Tarık'a karşı son sözünü söyleyerek ipleri tamamen eline alır. Aydan ve Çido için Hanımeli kuaför dönemi görkemli bir açılışla başlayacaktır. Fakat Komiser Efe'nin getirdiği haber her şeye gölge düşürür.